Evet, avımıza başlamadan önce size bir önce bir liderimizi bağlayalım. Evet, liderimiz oldu. Güzel bir lider yaptık. Evet. Liderin boyunu yaklaşık bir, bir metre yapıyorum arkadaşlar liderin boyunu. Klips normalde kullanmıyorlar ama ben tercih ediyorum klipsi. üç sıfır klips kullanıyorum. Hemen klipsimizi de bağlayalım.
Arasından geçiriyorsunuz. Şöyle. Sonra da şuradan geçiriyorsunuz. Klipsimizi taktık. Sonra kancamızı takıyoruz. Bugün gördüğünüz gibi bu jigi deneyeceğim. Bakalım iki gram Major Craft'ın jigi. Sizlerle de paylaşmıştım zaten bunu. iki nokta iki gram jig. Gördüğünüz gibi çok güzel keskin bir iğnesi var. Bunu deneyeceğim. Hemen takalım. üç sıfır clips kullanıyorum. üç sıfır clips iki nokta iki gramaj jig, gördüğünüz gibi uzun pala. Hemen silikonumuzu çıkaralım. Gördüğünüz gibi isome turuncu renk kullanacağım. Önceliğim o olacak. Yaklaşık bir beş santim koparıyorum. Şöyle. Kanımızı sıkalım güzelce. Sonra kancamıza takıyoruz silikonumuzu. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Ben hırsız kanca da takıyorum. Çünkü hırsız kanca takarsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Balık biraz küçük. İriler de var ama genelde e, orta boylu istavritler olduğu için Şöyle silikonu içinden geçirdim. Bu şekilde. Evet. Evet. Balığımızı aldık. Balık dipten geliyor arkadaşlar. Balık dipten geliyor. İstavrit başladı arkadaşlar. Sezonu açtım. İstavrit sezonunu açtık. Kısmet olursa. Evet. Balığı aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hırsıza takılmış gene. Balık dipte. Dipten geliyor arkadaşlar. Buz gibi balık. Buz buz. Bu iyi arkadaşlar. Hop hop. Evet, gördüğünüz gibi balık çok iyi. Güzel balık. Balık irileşti. Refik abi oturuyor. <laughs> Refik abi oturuyor, dinleniyor. Balığı. Evet. Azman. Ne kullanıyorsun Refik abi? Natürel.
Natural Group.
Grup marka. Natürel renk. Hadi bakalım. Kanca ne kullanıyorsun?
Ne koy? sekiz numara.
İlk isparimi aldım.
Bugünlük avımızı sonlandırdım. Balık kesti arkadaşlar. Belli bir saatten sonra kesti. Güzel balıklar aldık. Bunları sizlerle paylaşayım. Şöyle göstereyim. Yaklaşık bir yarım kiloya yakın güzel boylar istavrit aldık. Evet. Şimdilik bu kadar. Herkese bol avlar arkadaşlar.